Gece Akalan köyünde kaldık. Köyün sağlık ocağında. Akalan köyü İstanbul'a 75 kilometre uzaklıkta bir çok şirin bir köy.
İş adamı Sedat Çakır'ın lösemili çocuklar ve entegrasyon adına başlattığı Hollanda'dan Türkiye'ye yolculuğunda artık son adımlar atılıyor. Akalan köyünden Hollandalı arkadaşlarıyla yola devam eden Sedat Çakır, geçtiği kasabalarda dinleniyor, sohbet ediyor ve yol güzergahı hakkında bilgiler alıyor.
Burası Dağyenice sırtlarında Almanlardan kalan bunkerlar. Bu betondan olan sığınaklar Birinci Dünya Savaşı'nda Ruslara ve Bulgarlara karşı olan savaşta kullanılmış olan sığınaklar.
Çalılıkların arasından güçlükle geçiyorlar. Yol boyunca gördüğü şehitlikleri de ziyaret etmeyi ihmal etmiyor. Misafir kaldıkları insanlara şarkılar söyleyerek teşekkür ediyorlar ve yollarına devam ediyorlar. 2800 kilometrelik yolculuğun sonuna doğru güzel bir sürpriz Sedat Çakır'ı çok sevindiriyor. Eşi ve çocuğu Hollanda'dan geliyor, onlarla buluşuyor. Hasretlik gideriyor.
Daha iyi gözüküyor. Yazında beyazı vardır. Reklamlarını böyle çekiyorlar.
Kalan son kilometreleri onlarla beraber yürüyor.
Annemiek met Soraya. Soraya is gestoken door een wesp.
Heb ik alle voorraden weer aangevuld. Lekker.
Je niet.
Ja, is prima hoor, met de groep.
Ja, prima met de groep.
Ja, ik vind het wel knap hoor, dat jullie dit allemaal zo hebben kunnen lopen.
Ja. En
Mij
Zaman zaman bazı bölgelerde konaklıyorlar. Tabii ki kurallar gereği jandarmadan izin alarak.
Soraya en Sedat met de op ons paspoort.
Bizden sonra bir kişi daha yaptı.
Als eerste Soraya.
5000 metreden düşmüş adam, ölmüş daha. Ondan sonra annesi sen zaten sorumlusu adamsın.
Okey.
Teşekkürler.
İlk şeyle başladık. Edirne Vadisi'nde.
Gaat wel straks wel opnieuw in de rij.
Buralardan biraz biraz yukarı görüyorsunuz. İnsanlar görünce havalar hiç değil. İşte İspanya'da her yıl 150 bin kişi yürüyor.
Evet.
İstanbul şehrine geldik. Şehir arkada gözüküyor şu anda. Ve tamamıyla güzel bir duygu. 3000 kilometre sonra nihayet ulaşmayı planladığımız şehre geldik. Ve yarın da Topkapı Sarayı'na ulaşacağız. Şu anda akşam için yatacak yerimize gidiyoruz. Şamlar Köyü'ne.
Evet, Sedat Çakır İstanbul'u gördü. Hedefine çok az bir mesafe kaldı. Haftaya İstanbul'dayız.